Değerli meslektaşlarım, daima birlikte, hep birlikte, önce savunma diyerek çıktığımız bu yolda ulaşılabilir bir baro ve meslektaşlarımıza özel sosyal ağ projemizden bahsetmek istiyorum. Adliyelerde, devlet kurumlarında, cezaevi ve kolluk birimlerinde meslektaşlarımızın sürekli olarak haksız ve hukuksuz uygulamalara maruz kaldığını biliyoruz. Bu sorunun en aza indirilmesinde baro yönetiminin ilkeli ve net tavır sergilemesinin önemini daha önce ifade etmiştik. Bununla birlikte meslektaşlarımızın baro başkanına ve yönetimine istediği her an ulaşabiliyor olması da sorunların çözümü konusunda ayrıca önem ifade etmektedir. Göreve geldiğimizde baro başkanı ve yönetim kurulu üyeleri istisnasız meslektaşlarımız için her dakika, her an ulaşılabilir olacak. Her soruna ilişkin, her durumda meslektaşlarımız yanında baroyu ve yönetimini hissedecek. Sadece sorun bazlı bir ulaşılabilirlikten ziyade tüm meslektaşlarımız mesleğini icra ederken danışabileceği, fikir alabileceği, karşılaştığı her türlü uygulamayı paylaşabildiği bir yönetimi yanında görmüş olacak. Bu anlamda tüm iletişim kanalları açık olacak ve meslektaşlarımız arkalarında baronun gücünü her daim hissedecekler. Yine meslektaşlarımızın sorunlarını dile getirebildiği, mesleki fikir alışverişlerini yapabildiği, yönetim kurulu kararlarının paylaşıldığı, bazı alınacak kararların istişare edildiği, meslektaşlarımıza özel bir sosyal ağ web sitemize kurulacak. Böylece sadece baroya kayıtlı meslektaşlarımızın kullanıcı adı ve şifre ile girebildiği bir sosyal ağda hem baro ile ilgili her konu konuşulacak hem de meslektaşlarımız arasında yardımlaşma, dayanışmayı artıracak fikir alışverişleri de yapılmış olacak. Çözüm odaklı, aktif, çalışkan bir baro yönetimi ile tüm sorunları çözebileceğimize inanıyor, desteklerinizi bekliyoruz.